Bakalım arkadaşlar, kaç TL para çekebileceğiz? Çekim yapabilecek miyiz? Ne diyor? Mastercard diyor, geçer diyor. O zaman Mastercard'la devam ediyoruz. Şöyle. Ne diyor burada? English diyelim. Şifremize girelim. Bakalım. Kaç paramız oldu zaten gözükmüyor da. Cash balance diyelim. 300 dirhem isteyelim, bakalım veriyor mu? 300 dirhem yok. Şuna tıklayalım. Şöyle 300. 43 ABD doları. Yani 8 ne anlamadım da neyse, 43. Devam ediyoruz. 58 kaldı. 58 dolar çekebiliyormuşuz. Yani ne oluyor bu? 100 dirhem diyelim. Evet. Alamadık. 200 dirhem kaç lira yapıyor? Bakalım, deneyelim. 200 dirhem. 31 32 dolar yapıyor. Tıklayalım. Bunu vermesi gerekiyor. Yes. Vermedi ama. Bir de bunu deneyelim o zaman. 100 dirhem de 450-500 TL falan yapıyor herhalde. Ama burada 1000 lira olarak gösteriyor. Bu nasıl saçma sapan? Bundan çıkalım abi. Para falan çekmeyelim. Bu nedir ya? İptal et. Verin kartımı. Aa, finish ya. Finish. Me card, no money. No money. Gel sana bozuk para vereyim abi. Az paylaşalım parayı, olur mu? Ha? Bakalım ne kadar param var. Bunu paylaşacağız, tamam mı? Sim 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 sim. Şunu versene. Sim sim. Ah. Bu senin olsun. Bu da benim olsun. Okey, 50-50. Thank you.
Thank you.
Thank you. Buralardayım ben zaten. Çek kontrol. Yine karşılaşırız. Me card, no money yani, no. Olsaydı alacaktım. Sıkıntı yok. Okey. Görüşürüz. Arkadaşlar, cebimizdeki parayı sonuna kadar paylaştık kadın hamile olduğu için. Bakalım. Bu parada hiçbir şey yok zaten. Burada 10 dirhem.